Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 120 zımparayla yüzeyimize yüzey alıştırma yapacağız macun öncesi. Peki nasıl yapılır? 80 de kullanılır, 120 de. Ama çok büyük bir hasar olmadığı için ben 120 kullandım. Alıştırmak için yeterli. Videoda göreceğiniz üzere kenarları iyice alıştırmamız lazım. Yani ezik olan çevrenin kenarlarını matlaştırmamız lazım. Yoksa macunumuz tutmaz, yapışmaz. Ne kadar güzel kenara alıştırırsak o kadar sağlam olur. Makineyi her zaman dik tutalım. Hani ezik göçük kısımlara mecbur girmesi için dikleştirebiliriz veya ucunu kullanabiliriz. Ama onun harici her zaman makineyi düz kullanın arkadaşlar. Yoksa ezik olmayan yere de macun çekmek zorunda kalırsanız oymuş olursunuz yani. Bu şekilde. Arkadaşlar her zaman elinizi sürtmeye alışın. Yani elinizi her zaman düz bir zemine sürtün ki eliniz o eziklere, göçüklere, nerede çukur var bunlara iyice alışsın. Uzun uzun sürtün. Yani orijinal yerden upuzun gelin gerekirse eliniz alışana kadar bu şekilde devam edin. Bu sizin avantajınız.
Değişen kapı sacımız var. Buradaki ezikleri, göçükleri, yani kaportadan gelen çekişler yüzünden eziklerimiz var. Bunları macunla kapatacağız. Burada fabrikamızın gönderdiği bir çukur var, zaten gözüküyor burada. İçi siyah kalmış. Aynı şekil burada da kaporta izleri var. Aynı şekil burada da çekiç izleri. Bu yan sanayi kapıya orijinal sac gönderdiği için uyumsuzluk olmuş. Bu yüzden böyle yani. Burada da bir eziğimiz var. Bu.
Şimdi macun karıştırmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Macuna ne kadar sertleştirici girilir? Arkadaşlar %10, yani bu zaten göz kararı koyuluyor genelde. Bunu zamanla alışacaksınız. Göre göre, yapa yapa. Ama ortalama oran %10. Yani ona göre bir göz hesabıyla koymanız lazım. Şimdi macun çekişimizi göstereceğiz. Arkadaşlar biz çukur daha çok sağ ve ortada olduğu için şimdi kapının kordonuna bastıracağız. Sağ kısımda da çeliğin solunu kullanacağız.
Macun çekmeden önce macunu her yere koymanız lazım. Bu daha iyi. Yani koymasanız da olur tabi ama koyarsanız her yer eşit olmuş olur. Eşitçe önce yayalım macunu, koyalım. Ondan sonra düzelteceğiz. Kenar köşeye iyice gelsin macun. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere sol tarafa bastırıyorum çeliği önce. Macunlarımız kenardan akabilir. Sorun değil. Gördüğünüz üzere sola bastırarak çektim. Ancak burada beğenmediğim bir şey olduğu için şimdi geri düzelteceğim. Beğenene kadar çekin arkadaşlar. İçinize sinene kadar. Şimdi yine koyuyorum tam gelmeyen yerlere. Tam dolmayan yerlere ya da. Zaten zamanla gözünüz buna alışacak. Bu sefer iki kordona bastırarak çekiyorum. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde daha iyi dolmuş oldu. Bundan sonra zaten sarı polyester macun çekince orası da kapanacak. Sol kısma da arkadaşlar az önce dediğim gibi yine her yere koyun. Çeliğin orijinal, yani ezik göçük olmayan kısma çeliği bastırın. Yani bizim çukurumuz burada bana göre sağ tarafta olduğu için çeliğin sağı havada kalsın biraz. Sol tarafı bastırın ki hem zımparanız kolay olur hem de ezikleriniz veya artık göçük çukur ne varsa daha rahat dolmuş olur. Bu size dediğim fabrikanın gönderdiği hata, yani bu kargoda falan oluyor sacı vurdukları için. Orta kısımda olduğu için hasarımız sollu sağlı bastırarak çekiyoruz. Sağ taraftaysa macunumuz burada biraz azaldı ama sadece ezikler için yeterli. Beğenene kadar düzeltiyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Yani bir yere fazla geliyor, geri çekiyorum. Bir yere az geliyor, geri baştan çekiyorum. Bu içinize beğenene kadar. Yani tamam oldu diyene kadar çekin. Macunla soğuk havalarda güzel oynarsınız. Sürekli macunla oynayın arkadaşlar. Sürekli. Böyle olmadı mı yan çekin. Yan olmadı mı geri düzeltin. Çeliği katlayın, çekin. Bunların daha detaylı videolarını göstereceğim zaten size. Şimdi buna bir kat zımpara yapıp polyester çekeceğiz, sarı macun. Fiber daha iyi doldurduğu için fiber çektim. Bir de daha sağlam oluyor zeminde. Burayı dolduracağımız zaman buraya bastıracağız. Yani şöyle. Bu orta kısmı dolduracağımız zaman buradan, buradan şöyle.
Eğer hasar böyleyse de şekil. Yan çekeceğiz yani. Eğer bu şekilse bu şekil. Böyleyse böyle. Burada da hem buradan hem buradan çeliği sabitleyip böyle çektim arkadaşlar. Polyesterde tamamen dolduracağız. Burada da aynı şekil. Şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere kapımız bitti. Sarı macunu da çektik. Yüzey temizleme tineriyle iyice temizliyoruz hava tuttuktan sonra. Her yerimiz kapandı. Temiz oldu. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın.